Çikolata diş için sağlıklı mı, sağlıksız mı?
Sağlıksız.
Brokoli diş için sağlıklı mı, sağlıksız mı?
Sağlıklı.
Bu taraftakiler neler var?
Sağlıklı. Brokoli sağlıklı, muz sağlıklı, havuç sağlıklı, elma sağlıklı, elma sağlıklı.
Peki sağlıksız olan neler var dişler için?
Kola, şeker, çikolata, kek. Neydi bu?
Cips.
Cips.
Bu aşağıdaki dişte kaç çürük var?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Beş. Hiçbir tane.
O zaman hangisini göstereceğiz? Nedir o?
Sıfır.
Evet. O dişlerine iyi bakmış değil mi? Fırçalamış her gün.
Hı hı. Siz her gün fırçalamadınız mı?
Aa, biz fırçalamadık. Çürük içindeyiz.
Ama, ama bakın arkadaşınız güzel fırçalamış.
Ee.
Dişimizi her gün iki kere fırçalamalıyız.
Dişleri görelim.